Bir zamanlar kurnaz bir kedi varmış. Evdeki farelere göz açtırmazmış. Sonunda bu cin gözleri öylesine yıldırmış ki fareler deliklerinden dışarı çıkamaz, evdeki kileri, ekmek dolabını ziyaret edemez hale gelmişler. Elbette onların ortalıkta görünmemesi kedinin de aç kalmasına neden oluyormuş. Sonunda bu işe bir çare bulmalıyım diye düşünmüş kedi. Bulmuş da kilerdeki tahta dolaba asılmış. Tırnaklarını geçirip orada hiç kıpırdamadan öylece asılı kalmış. Bir süre sonra kedinin sesini duyamayan fareler merak etmeye başlamışlar. Sonunda aralarında en meraklısıyla en cesuru ortalığı kolaçan etmek için deliklerinden çıkmışlar. Çok zaman geçmeden soluk soluğa büyük haberi getirmişler. Kedi ölmüş arkadaşlar. Herhalde çok kötü bir iş yapmış evde. Sahibi de kuyruğundan yakaladığı gibi duvara çarpmış onu. Duvara asılmış kalmış, ölmüş. Fareler inanamamışlar önce. Ama sonra birer ikişer gidip bakmışlar. Gerçekten de kedi dolabın kapısında asılı öylece duruyormuş. Neşeyle oynaşmış fareler. Sevinçten kediye tekmeler atmışlar. Hatta üstüne tırmanmışlar. Biri bıyıklarına bile asılmış. Kedi ise beklemiş. Sonunda çevresinde yeteri kadar fare biriktiğini anlayınca yerinden fırlayıvermiş. Ve bir sürü fareyi yakalamış. Kalanlar can korkusuyla deliklere atmışlar kendilerini. Aradan bir süre daha geçmiş. Fareler artık hiç dışarı çıkamıyorlarmış. Ama aç kalamayacakları için arkadan erzak deposuna doğru bir delik oymuşlar, oraya girip un yemeye başlamışlar. Kedi hemen fark etmiş bu numarayı. Bir gün o da un çuvalının içine girmiş, iyice una bulamış kendini ve çuvalın içine yatmış. Fareler birer ikişer acıkıp un yemeye geldiklerinde kedi sessizliğini bozmamış. Çok sayıda fare birikmesini bekliyor, bir anda çok fare avlamayı hayal ediyormuş. Biraz sonra çuvalın yanına yaşlı fare gelmiş. Bu o kadar yaşlı ve deneyimli bir fareymiş ki girdiği her deliği kırk defa kontrol eder, küçük bir tehlike görürse derhal kaçarmış. Çuvalın içine göz atarken dibinde beyaz bir kuyruk ve beyaz bıyıklar gözüne çarpmış. "Hey dostlarım," demiş, "bu işi benim gözüm tutmuyor. Bu yaşıma geldim, un içinde bıyık ve kuyruk görmedim. Bence herkes burayı terk etsin." Fareler bilge farenin sözüne güvenirlermiş. Herkes bir anda kaçmış. Kedi harekete geçmek istemiş ama çevresinde artık yakalayabileceği fare kalmamış. Bu kez deneyimli farenin uyanıklığı kedinin kurnazlığına üstün gelmiş. Kedi de un çuvalını parçalayıp ortalığı una buladığı için sahibi ona çok kızmış.